Avukat tuttum. Boşanmak ve çocuğumun velayetini almak için dava açmak üzereyim. Bütün bunları sen de biliyorsun Beyto. Şimdi bu şartlar altında ben bir otel odasındayken arkamı döndüğüm bir anda oğlum habersizce alınıp götürülüyorsa... giydirmeye çalıştığın kılıf ne olursa olsun bunun adı çocuk kaçırmadır.
Ciddi bir suçlama.
Tabii ortada bir suç varsa. Evi gizlice terk ettiğin gün Selim'i de alıp gittin. Sen oğlumuzu götürürken haber verdin mi bana?
Saptırma konuyu. Oğlum zaten yıllardır benimle. Sen zaten hayatımızda yoksun ki.
Bakın bunlar özel meseleler. Avukatınızla konuşun. Hakime anlatın. Şu anda beni ilgilendiren...
Çocuğumu geri istiyorum.
Ne hakla? Boşandık, mahkeme çocuğu sana verdi de benim haberim mi olmadı?
Asıl soru şu. Çocuk kaçırıldı mı, kaçırılmadı mı?
Çağıralım soralım kendisine. Selim! Oğlum gel bakayım.
Geç bakayım sen.
Gel yavrum. Gel. Komiser amcanın bir iki sorusu olacak sana.
Selim, şimdi soracaklarıma içinden geldiği gibi hiç çekinmeden cevap ver. Anlaştık mı?
Hı hı.
Seni otelden alıp buraya getirirken hiç zorladılar mı? Yanı canını yakmak gibi ya da korkutmak gibi.
Hayır.
Kiminle yaşaman gerektiğini ileride mahkeme karar verecek. Ama şu an burada mı kalmak istersin yoksa annenle gitmeyi mi istersin?
Biz gene aile olabiliriz. Sen, ben, annen. Eskiden olduğu gibi mutlu olabiliriz. Bu şans avucumuzun içinde. Yeter ki benimle ol. Bana, babana güven.
Evet Selim, ne diyorsun?
Bu şans avucumuzun içinde Selim. Avucumuzun içinde.
Hadi Selim, hadi oğlum. Bir şeyler söyle. Canım, canım benim. Bir tanem. Bu en doğrusuydu. Hepimiz için en doğrusu. Pişman olmayacaksın, inan bana.
Ben babamla kalıyorum anne. Bana kızma olur mu? İkinizi de seviyorum ama...
Tabii canım, tabii. Bu senin hakkın. Niye kızayım ki sana? Bu dünyada kızılacak öyle çok insan var ki.
Oğlum, gel oğlum.
Efer beni gurbetiye beke.